Merhabalar, ben Fatih Ceyhan. Artık TOKİ kuraları çekilmeye başlandı birçok ilde arsalar için ve e, konutlar için. Birçok soru geliyor bu konu hakkında. Kısaca sizden gelen soruları toparladım ve sizden gelen sorulara göre de bir konu başlıkları hazırlayarak bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi TOKİ arsa kuralları çekildi. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Bekleyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Burada TOKİ'den yer alma, yani hak sahipliği kurası çekildi. Yani adı hak sahipliği kurası. Şu an TOKİ'den konut alma, TOKİ'den müstakil arsa alma, TOKİ'den müşterek arsa alma hakkına sahip olduk. Çıkanlar için konuşuyorum. Bunlar daha sonra birçok belediyede hala yer belirli değil. Mesela müstakil arsalar ve müşterek arsaların yerleri belli değil. Bunlar belli olduktan sonra sizler arasında yeniden bir kura çekilerek, bu hak sahipliği çıkanlar arasında yeniden bir kura çekilerek sözleşmeleriniz imzalanıp size yerleriniz teslim edilecek. O yüzden şu an için yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten hani süreç çok hızlı ilerliyordu ama bu deprem felaketinden sonra biraz daha yavaşladı. Ama yine de birçok ilde hem arsaların çekilişi yapıldı hem konutların çekilişi yapıldı. Hatta bazı illerde müşterek arsalara talep az oldu, müstakil arsalara talep çok oldu. Birçok ilde müşterek arsalar için kura bile çekilmedi. Başvuran herkes hak sahipliği kazanmış oldu. Şimdi müşterek arsaların durumunun tam olarak ne olduğunu e, anlamadığını fark ediyorum birçok kişinin gelen sorulardan. Müşterek arsaların mantığı şu. Üzerine birden fazla konutun inşa edilebileceği, yani bir apartmanın inşa edilebileceği, kırk dairelik, otuz dairelik bir apartmanın inşa edilebileceği bir arsaya birden fazla kişiyi ortak ediyorlar. Şöyle sorular geldiği için bu konunun anlaşılmadığını düşünüyorum. İşte ben müşterek arsanın yüz elli metrekaresine mi ortağım? İstediğim bir yüz elli metrekareye çeviremiyorum. Hayır, öyle bir durum yok. Siz apartman yapılacak bir arsanın ortağı oluyorsunuz. Burada da bir kooperatif kurulacağını açıklıyor bakanlık. Bu, bu kooperatifin nasıl kurulacağı konusunda da hem teknik hem de bilgi açısından e, bakanlık olaya müdahale edeceğini ve size destek vereceğini açıklıyor. E, sürecin tam olarak nasıl olacağı belli değil ama Ankara'daki bazı müşterek arsaların yeri belli e, ve şeyleri de yapılmış, e, sözleşmeleri de yapılmış durumda şu anda. Diğer illerde de bu süreç devam ediyor. Yeri belli olan arsalardan bir tanesi, siz takipçilerimden dönem birisinde gördük bunu. E, arsanın üstüne normalde kırk beş dairelik yer yapılabilecekken otuz beş kişiyi ortak yapmışlar o arsaya. Yani on daire fazlalık var. Yine e, bakanın bir televizyon programında açıklamasında kat karşılığı verilebilecek gibi ve bu sayede ucuz yollu e, evlerine kavuşacak gibi bir açıklaması var. Buradan şunu anlayabiliyoruz ama bu konuda net bir açıklama yok. Büyük ihtimal yani bir müteahhitle anlaşmanız gerekecek sizin. Kat karşılığı burayı vereceksiniz.
Bu on daireyi müteahhite verip sizin kendi dairelerinizi daha ucuza mal etmenizi sağlayacak gibi bir yöntem gözüküyor. Ama tam net bir şey yok ortalıkta. Bunlar netleştikçe sizlerle paylaşacağım. Ama müşterek arsada dediğim gibi siz diğer otuz kişiyle veya kırk kişiyle kaç kişi belirlendiyse bir arsanın üzerinde onlarla hep beraber hareket etmek zorundasınız. Tek başınıza bireysel bir şey yapamazsınız. Burada da arsa belli olduktan sonra iki yıllık bir süreç başlayacak. iki yılın sonunda siz inşaatın temel betonunu atmış olmanız gerekecek. Yani bir kooperatif kurup belli bir miktar para toplayıp bir müteahhitle anlaşmış olmanız gerekecek. Burada hem inşaatın projeleri hem e, kooperatif kurarkenki teknik destek kısmında da bakanlık tüm sürece dahil olacağını ve vatandaşlara yardımcı olacağını söylüyor. Ama net bir durumda şu an için yok. Müstakil arsalarda ise yerlerin belli olması beklenecek. Şu an için müstakil arsalarda da yine hak sahipliği kurası çekildi. Her ilde işte kaç kişi hak sahibi olacaksa belli. İşte bin beş yüz kişiye hak sahipliği verildi. Kayseri için konuşayım. Ama arsaların nerede olacağı ve ne zaman teslim edileceği konusunda bir kura çekilmedi. Arsalar belirlendikten sonra o hak sahipleri arasında hangi arsayı almaya hak kazandığınız gibi bir kura daha yapılıp daha sonra sözleşmeler yapılacak. Ve, ve sizden yüzde onluk tutarını alacaklar. Geri kalan yüzde doksanlık kısmını yüz sekiz ay taksitle ödeyebileceksiniz. Bu da çok ucuza arsa sahibi olmuş olacaksınız. Gelen sorular arasında tarlam var, ev veya arsa çıktı, sıkıntı olur mu gibi bir soru geliyor genelde. Arsa kurasına katılanlar genelde bunu soruyor. Çıktıktan sonra biraz daha incelemeye başlamışlar insanlar. Eğer üzerine ev yapılabilecek arsa statüsünde bir yeriniz yoksa hem konuta hem de arsaya başvurabilirdiniz. Sizin elinizdeki tarlanız başvuru sürecinden sonra arsaya dönüşmüş olsa bile başvuru tarihindeki şartlarınızın geçerli olması beklenmekte. Mesela çok gelen sorulardan bir tanesi de şartlarım değişti ne olacak sorusu. Sizden gelen sorular içerisinde genelde şunlar var. İşte ben boşandım, hane halkı gelirim değişti. Ev aldım, araba aldım, işte tarla statüsünde bir yerim vardı, arsa statüsüne döndü. Ee, dediğim gibi hane halkı gelirim arttı. Veyahut da işte e, ben genç kategorisinden başvurmuştum, evlendim, evlendim kişiye de çıktı, bana da çıktı gibi sorular geliyor. Burada olay tamamen çok açık ve net. Şartları başvurduğunuz gün sağlıyor olmanız yeterli. Şartlarınızın sonradan değişmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Yani siz başvurduğunuz gün eviniz yoksa TOKİ'ye ve kurada hak kazandıysanız daha sonradan ev almış olmanız hiçbir şey değiştirmeyecektir. Siz şartları başvurduğunuz, başvuru yapılan süreçte sağlıyor olmanız yeterlidir.
Bir de bu konutların kiraya verilme meselesi var. Çok fazla bu benim videoların altında da tartışma konusu oldu. Birçok kişinin kafasını karıştıran bir konu. Bakanlığın açıkladığı başvuru şartlarında buranın bu konutların kiraya verilemeyeceği söyleniyor. Net açık bir şekilde yazıyor. Ama bir televizyon programında bakan da şey dedi. Dedi ki yani biz insanları aynı şehirde işte on yıl, yirmi yıl ikamet etmeye zorlayamayız. İkinci yıldan sonra kiraya verebilirler dedi. Ama bu söyleminin yazılı bir açıklaması yok. Ama şeyler de belli değil daha. Şu an sadece hak sahipliği kuralları çekildiği için, sözleşmeler de ortaya çıkmadığı için sözleşmeler aşamasından sonra bu konu tam netliğe kavuşacaktır. Ama burada bakanın iyi niyet göstergesini gördüğümüz için biz sanki ikinci yıldan sonra kiraya verilebilir gibi bir düşünce içerisine girebiliriz. Onun haricinde ama mevcut başvuru şartlarında al çıkacak konutların kiraya verilemeyeceği yazıyordu. Sıradaki soruya geçtiğimizde de müstakil arsa çıktı, bundan sonra ne olacak sorusu çok fazla yine. Müstakil arsa çıktıktan sonra siz arsanızı teslim alacaksınız sözleşme yapıp ve iki yıl içerisinde evi bitirmeniz bekleniyor. Bunun için yine bakanlık tip projeler vereceğini, siz bu projeler için bir mimari ücret veya bir izin ücreti ödemeyeceğinizi, sadece inşaat masraflarını üstlenerek tip projeler üzerinden evinizi yapacağınızı belirtiyor. Burada çok sorulan sorulardan işte bir tanesi prefabrik için izin verilecek mi sorusu. Prefabrik normalde ruhsat alınamayan bir yapı tarzı. Eğer hafif çelik veyahut da betonarme yapmıyorsanız, sadece prefabrik işte yapmayı düşünüyorsanız ruhsat alarak yapabileceğiniz bir konut tarzı değil. Ama bu tip projelerde belki prefabriğe de izin vereceklerdir. Bu konu hakkında net bir açıklama yok maalesef. Bunlar sözleşmeler çıktıktan sonra ve tip projeler belli olduktan sonra konuşabileceğimiz şeyler. Şu anda bazı iller için tip projeler çıktı. İşte müstakil bu köylerde yaptığı müstakil ev projeleri internette geziyor, görmüşsünüzdür. Öyle bir şey mi yapacaklar? Yoksa daha küçük arsalar verecekleri için işte üç yüz elli ile beş yüz metrekare arası arsalar verecekler. İşte üç yüz elli metrekare arsa verdiği için yüz metrekare üzerine iki kat mı tip projeler verecekler? Yoksa tek kat projeler mi verecekler? Bunlar daha tam netleşmiş değil. Bunların hepsi sözleşmeden sonra ortaya çıkacak konular. Bu TOKİ meselesinde de insanlar işte kurallar çekildikçe kafası çok karışıyor. Ee, şöyle ki hemen bir an önce her şey sonuçlanacakmış gibi düşünüyor. Acele etmenize gerek yok. Sakin olmanız gerekiyor. Çünkü süreç uzun bir süreç. Şu an hala tam olarak arsaların yerleri belirli değil. Toplu konut yapılacak konutların da yeri tam olarak belli değil.
Bu süreç hızlı ilerliyordu ama deprem felaketinden sonra biraz yavaşladı. Ee, yine de üzerine düşüyorlar. Şu anda birçok ilde dediğim gibi kurallar çekildi. Bir, bazı illerde yerler belli oldu. Teslim aşamasına geçtiler. Arsalar için konuşuyorum. Bu süreç size duyurulacak. Ee, basından veya televizyondan takip ettiğiniz zaman zaten sözleşme aşamasına geldiğinde sözleşmenizi yapacaksınız. Sözleşmeden vazgeçme gibi bir hakkınız da var. Yani o günün şartların birçok kişide de şu kaygı var. İşte ben sözleşme yapacağım zaman e, şartlarım uygun olacak mı, durumum müsait olacak mı gibi kaygılar güdüyorlar. Sözleşme yapacağınız zaman da bu e, hakkınızdan vazgeçme gibi bir hakkınız var. O yüzden e, sakin olmakta fayda var. Süreci bekleyip hep beraber göreceğiz. E, o yüzden TOKİ hakkında çok net bilgiler de ben de veremiyorum. Çünkü çok kısıtlı bilgiler var. İşte tele, bakanın televizyonda söyledikleri ve TOKİ'nin internet sitesinde yaptığı açıklamalar haricinde elimizde net bir bilgi yok. O yüzden bu bilgileri harmanladığımızda ortaya çıkanlardan size kısaca bir bilgi vermek istedim. Bu konuyla alakalı açıklamalar da geldikçe yine kanalımdan beni takip edebilirsiniz. Ben bu konular hakkında da yorum da yapacağım. Açıklamaları da sizlerle birlikte paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorularınız varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.